Hadi abi uzatma artık. Ne bu halin ya? Gören de yirmi yıllık evliliğin bitti sanacak ha.
Kolay geliyor değil mi sana? Duygusuz herif.
Tabii. Kalbim taştan benim. Ben o işlerden anlamam abi.
Hangi işlerden anlamıyormuşsun?
Gönül işlerinden ayrı abi. Biliyorsun o işlere Yılmaz bakıyor.
O yüzden de başı dertten kurtulmuyor zaten.
Hayır abi, Allah'ını seversen kim yiyecek bu balığı? Sen bize bir rakı versene şu kadar.
Yeter artık Yılmaz. Şaka maka tamam da. Fazla içtin bu gece. Yarın işin yok mu senin?
Olmaz mı abicim? Sabahın köründe serviste olacağız ya. Yılmaz. Bak patron sıkıştırıp duruyor. Daha fazla idare edemem abi seni. Tamam Elif'le ayrıldın ama dünyanın sonu değil ki bu. Gün doğmadan neler doğar abicim.
Neler doğar abi?
Hadi abi hadi uzatma, kalk gidiyoruz. Sabahın körü kapındayım ona göre. Yarın işe geliyorsun. Mazeret istemem. Hadi kalk. Hadi. Görüşürüz Hayri abi.
Görüşürüz.
Gel. Bu defteri artık kapatıyorsun abicim. Yarın yepyeni bir gün. Ben de sabah altı buçukta sendeyim ona göre. Gel.